Öyle ben göster.
Başladım. Evet arkadaşlar.
Bu benim dışarıdaki kedimin hatıra kitapları.
Evet. Başını göstersene be.
Başlığında düştü, ağlıyor. Ama ağlama. Çünkü pasta yola geliyor. Pasta düştü.
Evet. <laughs>
Ve bu da pamuğumla ilgili bir şey neydi?
Hikaye mi?
Evet. Burada da pamuğun evi. Bu da eski hali. Bu da doğum günündeki pasta. Bu da pamuğun arabaları.
Bu arada bu alçak değil. Bu biraz yüksekte, böyle değil mi?
Evet, patates adam videosu.
<laughs>
<laughs> Bu da Oscar'ın kuyruğu.
Çok büyük.
Ama o bizim kedimiz değil. Tabii ki bu bizim kedimiz. Pamuk kuyruğu. Bu da Samira'nın kedisi. Bu da benim yaptığım pamuğa pasta. Bu da Samira'nın yaptığı kuyruk. Bu da Samira'nın yaptığı. Bu benim yaptığım arkadaşımın peluş köpeki. Bu da Pamuk'un hayali. Bu da Pamuk'un evdeki eşyaları. Bu da Pamuk yüzü.
<laughs>
Bu da Pamuk'un doğum günündeki en büyük pasta. Doğum günü pasta. Ay pasta kutusu. Bu da Pamuk'un ilk pastası. Bu da Pamuk'un şey neydi? Neyse bir şey işte. Bu da Pamuk'un eşyaları. Buradaki de benim yaptığım. Neyse görüşürüz. Videomuz bitti.